Kübra?
Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz.
O. Ben unutmuşum.
Ya zaten o kadar olayın içinde nasıl aklında tutacaksın ki?
Hayır ben yani senin de aklında tuttuğunu bilmiyordum. Yani şaşırdım, <laughs> kusura bakma.
Ya önemli değil. Zaten yıl dönümü falan bahane. Ben sadece işte bir gün olsun güzel bir akşam geçirelim istedim. Böyle dünyada neler olup bittiğini bilmeyelim istedim.
Sen çok güzel olmuşsun.
Ya gelinlik giymedim ya. Hevesimi alayım diye şey yaptım ama çok mu abartı olmuş.
Abartı mı? Hayır asla. Çok güzel olmuşsun. Su gibi olmuşsun. Yalnız ben...
Sus. Bu gece sen sus. Ben konuşayım. Çünkü sana bir özür borçluyum. Senden nasıl özür dilerim? Kendimi nasıl affettiririm bilmiyorum. Ama hatamı biliyorum. Beni affedebilecek misin?
Bu kim şimdi?
Yiğit. Yiğit geldi.
Sun sandım lan, az kalsın gidiyordum.
Yok yok ben de yeni geldim, gel.
Ay. <clears throat> Ben, ben galiba bir şey böldüm. Kusura, kusura bakmayın.
Yok yok. Ee, otursana.
Ay, yo yo şey sadece küçük bir şey söyleyip gidecektim. Yukarıdayım.
Tamam.
Ya. Tüm bilgi bu işte. O yüzden bu gece gidersiniz, halledersiniz işi. Var mı benden başka isteğin?
Yok. Sağ ol.
Ne sağ olun lan. Teşekkürlük bir durum yok burada. Sonuçta ikimiz de görevimizi yapıyoruz, öyle değil mi?
Olsun canım. Sonuçta bu kadar kısa sürede.
Emir bırak şu kibarlığı, tamam mı? Gerçekten. Bak bir şeye ihtiyacın olursa haber ver, tamam mı? En iyisi kaçayım. Sizin muhabbeti daha fazla bölmeyeyim.
Yiğit. Bilmiyordum ben de. Kübra sürpriz yapmış. Bugün bizim ev...
Videolardan anında haberdar olabilirsiniz.